Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Kun fid-dünya keenneke garîbun ev âbiru sebîlin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çeviriyorlar. Okuduğum hadis-i şerifte de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol. Aziz müminler, hayat akıp giden su gibidir. Ezanla başlayıp salayla biten ömür, önce yeşeren, sonra da sararıp dökülen yaprak misalidir. Doğumun neşesi kadar ölümün hüznü de hakikattir ve bütün yaratılmışlar için bir süre takdir edilmiştir. Aldığımız her nefeste o büyük güne biraz daha yaklaşıyoruz. Günlerimiz, aylarımız ve yıllarımız birer birer geride kalıyor. Her düşen takvim yaprağıyla ömür sermayemiz tükenip gidiyor. Aziz müminler, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Nihayet o gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. Evet, Rabbimizin bize emanet ettiği ömrümüzün bir hesabı var. Sayılı nefeslerimizin, sıhhatimizin, dünya nimetlerinin ayrı ayrı suali var. Bütün yaptıklarımızı belgeleyecek bir amel defteri, kurulacak şaşmaz bir terazi, hakikati dosdoğru beyan edecek şahitler var. İşte o gün zerre miktarı işlenen hayır da şer de karşılığını mutlaka bulacaktır. Hiç kimseye zulmedilmeyecek, herkese hak ettiği tam olarak verilecektir. Değerli müminler, ömrümüzden bir yılı daha geride bırakıyoruz. Vakit hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekme, yaptıklarımız mizana yani tartıya girmeden amellerimizi gözden geçirme vaktidir. Rabbimizin yunebbe'ul insanu yevme izin bima qaddeme ve ahhar.
O gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geri bıraktığı şeyler haber verilir. İkazına uyup geride ne bıraktığımızı ve gelecekte ne yaptığımızı muhasebe etme vaktidir. Vakit, dünyevileşme, israf, bencillik ve sınırsız tüketim arzusuna gem vurma vaktidir. Yolumuzu doğrultma, yönümüzü bulma vaktidir. Vakit, vicdan mahkememizi kurup hakikat aynasında kendimizi görme vaktidir. Bizi ebedi kurtuluşa erdirecek salih amelleri ömrümüze katma vaktidir. Hasılı vakit, hayatımızı Kur'an ve sünnet ölçüsünde yeniden tefekkür etme vaktidir. Aziz Müslümanlar, dünya bir imtihan yurdudur ve hayatın tekrarı da yoktur. Cenab-ı Hak bizleri yapıp ettiklerimizden ve imkanımız olduğu halde ihmal edip terk ettiklerimizden hesaba çekecektir. Öyleyse vakit geçmeden, can boğaza gelip dayanmadan kendimizle yüzleşelim. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kânû yeksibûn. O gün biz onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır. Ayakları da şahitlik eder buyuran Rabbimize kulak verip ahiret için hazırlık yapalım. Allah'ın bizi her an gördüğü ve bizimle beraber olduğu bilinciyle iyilikte ve hayırda yarışalım. Her türlü haramdan, kötülükten, kul hakkından kaçınalım. Hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tövbe ve istiğfar ile Rahman'ın engin merhametine sığınalım. Kur'an ve sünnet, iman ve ibadet, salih amel ve güzel ahlak bir ömür hayatımıza yön versin. Hutbemi bir ayet-i kerime mealiyle bitiriyorum. Ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes kıyamet için ne hazırladığına baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yapıp ettiklerinizden hakkıyla haberdardır. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.